Erdemli dendiği zaman ilk akla gelen tabii ki oranın kurucusu Seyit Bayram Veliyullah'ın zatı akla gelir. Efsane olmuş birçok olayları mevcut olan Hasan Bilgili'den de birçok sohbetlerinde kendisi, yani Seyit Bayram Veli hakkında bilgi toplamaya çalıştım. Kendisi de uzun süre araştırmaları olan bir kişidir. Seyit Bayram Veli ile ilgili birçok efsaneler dedik. Bunlar arasında köyümüzün kurulduğu dönemlerde tabii susuz, dağlık, taşlık bir alan olduğu için mutlaka yaşamın vazgeçilmez kaynaklarından biri sudur. Su olmayınca hayat olmayacağı için bir su ihtiyacı duyarlar. Yüce Allah'ın izniyle, onun izni ve keremiyle asasını yere vuruyor ve oradan bir değirmen döndürecek kadar su çıktığı söyleniyor ve halen de o çeşme Seyit Bayram Veli Çeşmesi olarak anılır. Seydi Bayram Veli de bir aile olarak geliyor. Bu geldiği zaman kızının zaman içerisinde evleniyor. Alanya'ya gelin, yani evlenecek oluyor. Alanya'ya gelin olarak veriliyor ama kızının gönlü olmuyor. Yani gönülsüz oluyor ama karşı da gelmiyor bir şekilde. Alanya'ya gelin gitmesi hikayesi vardır, bir efsaneleşmiş. Yine bu Selçuklu askerlerinin 40 atla birlikte köyümüze geliyorlar. Yani köyümüze uğradıkları vakit bu atların beslenmesi için tabi onlara yem ihtiyacı oluyor ama yokluk, kıtlık olduğu için bütün köylüden toplayabildikleri yani 40 at için bir teneke kadar anca arpa toplayabiliyorlar. Yani bir miktar saman ile onun haricinde de bir teneke kadar arpayı topluyorlar ve onun atlarına veriyorlar. Hatta o zaman o dönemin komutanı, yani askerlerin komutanı 40 ata bir teneke arpanın yetmeyeceğini söylemesine rağmen tabi Seyit Bayram Veli'nin siz onları işte atlara bölüştürün, o 40 ata yeter diyor ve atlara veriyorlar. Atlar yemini yiyor. Sabahleyin komutan atlara baktığı zaman hepsinin karnının tok olduğunu görüyor. Böyle de bir efsanesi vardır. Hatta o arpanın, yani verilen arpaların da arttığı da söyleniyor. Yine bu Seyit Bayram Veli tabii çevre, özellikle bizim bu Torosların eteklerinde, Alanya civarlarında büyük bir kesimde bilindiği, tanındığı için, çok sevilen, sayılan bir kişi olduğu için bunun sık sık ziyaretine gelirler. O zamanın ulaşım araçları tabii atlarla falan. Bir seferinde yine Alanya'dan bir kişi Seyit Bayram Veli Hazretlerini ziyarete gelirken köyümüze tabi atıyla geliyor. Bir sarp dağın eteğinden, yani bir patika yol diyelim, en fazla bir atın geçebileceği kadar bir yoldan, taştan oyulma yollardan geçerken tabi karşıdan da bir atlı geliyor.
Evet.
Yani Alanya'dan bizim köye gelen bir atlı, bir de bizim o taraftan, bizim istikametten Alanya tarafına giden bir atlı karşı karşıya tam böyle virajda, dar yolda denk gelince tabi atın bir tanesi birbirine çarpınca atın bir tanesinin ayağı boşa çıkıyor.
Oraya
Boşa çıkıp tabi uçurumdan, sarp kayalıklardan düştüğü vakit artık halinin ne olacağı belli.
Evet.
O esnada bir de Seyit Bayram Veli'yi görme arzusu, onu mutlaka ziyaret etme arzusuyla yanıp tutuşan bu kişi tabi can havliyle, işte orada tabi ölüm korkusu da oluyor haliyle. O anda diyor yetiş Bayram Seydi diyor.
Evet.
Yetiş Bayram Seydi deyince o anda at o virajı dönüyor ama bir kişinin, insanın omzunun böyle oraya atın ayağına dayadığını görüyor. Yani bir anlık görüyor, kurtulup geçiyor. Ama tam algılayamıyor tabii kişi. Tabii sevinerek yoluna devam ediyor, köye geliyor. Köyümüze geliyor. Köyümüze geldikten sonra tabii bu esnada Seyit Bayram Veli vefat etmiş. Yani adam tabii sağ olarak biliyor ama o esnada vefat etmiş.
Görememiş.
Ama cenazesi kalkmamış daha. Yani o saatlerde, diyelim ki sabah saatlerinde vefat etmiş. Öğle civarlarında defin işlemi yapılacak. Neyse o da cenaze merasimine katılıyor. Geldi evde tabii gelenler gidenler son soğuk yüzünü göreyim diye ziyarete geldiklerinde bakıyorlar ki omzunun üzerinde, tabii köylülerimiz vatandaş bir hüzün içerisinde, omzunun üzerinde bir at nalı izi görüyorlar. Seyit Bayram Veli'nin 5 aydır hiç evden çıkmadı. Yani evde duruyordu. Hastaydı bu at nalının izini, yani bir dışarı çıkıp da bir at nalının olması imkansız düşüncesiyle merak ediyorlar.
Yani nereden oldu?
Kendi aralarında böyle konuşurken bir tanesi diyor ki, ha, o da bakıyor, bu Alanya'dan onu ziyarete gelen şahıs da bakıyor ki tam o omuz hizasını, orada gördüğü omuz hizasının orada görüyor, bakıyor, diyor ki ya bu benim atın nalının izi diyor. Tabii orada tepki gösteriyorlar ya, senin atın nalının izi işte Seyit Bayram Veli'nin omuzunda ne iş var, nasıl olur, öyle şey mi olur gibi, yani tabiri caizse sen dalga mı geçen diye adama da çıkışıyorlar.
Ne işi, ne arıyor?
Diyeceğim bu olayı anlatır. Ben diyor işte o anda o şeyin içerisinde, yoğunluğun içerisinde, korkunun içerisinde yetiş Bayram Seydi dedim. O da geldi benim atın ayağına, omuzunu dayadı. Benim atım uçurumdan uçmaktan kurtuldu diye anlatmış. Çırpınarak yetiş Bayram Seydi demesi, yani nida etmesi hasebiyle zaman içerisinde köyümüzde de insanlar böyle bir zor durumda veya üzücü bir haber aldığında veya korktuğunda böyle çırpınarak yetiş Bayram Seydi derler. Halen de günümüzde özellikle bizim köyümüzde mutlaka derler.
Bulunuyor.
Bu oradan kalma. Tabii şimdi yetiş bayram günlerim derler. Bu iki anlama gelir. Şöyle algılanır. Bir, bayram günlerinde insanların mutlu, sevinçli olduğu günler anlamında nida etmesi şeklinde. Bir de ama esas kaynağı o kişinin işte yetiş bayram seydi demesi halk arasında o şekilde bir zor durumda kaldığı zaman yetiş bayram seydir.
Evet.
Diyelim ki birisi damdan düşecek çocuğun birisi, annesi görmüştür uzaktan, yetiş bayram seydidir veya yetiş bayram günlerim demesi oradan kaynaklıdır. Ondan sonra hatta bu öldükten sonra dahi bu da bir efsanedir. Bunun tabii öldükten sonra buna bir türbe yapıyorlar. Türbenin üzerine de çatı yapıyorlar. Çatı yapıp tabii gidiyorlar. Ertesi gün bakıyorlar ki çatı yerinde yok. Yani çatı yıkılmış. Tekrar çatı yapıyorlar. Bunu rüzgar atmıştır mantığıyla. Tabii o zamanın imkanları dahilinde belki de zayıf yaptık mantığıyla. Tekrar sağlam çatı yapıyorlar. Yine atıyor. Tekrar acaba bunu bir husumet olan birisi mi yaptı gibi soru işaretleri bir üçüncüyü daha yapıyorlar ki onu da atınca artık diyorlar ya demek ki bu üzerinin kapanmasını istemeyen bir zat, Allah'ın bir sevgili kulu. Biz en iyisi bunun üzerini açık yapalım diyorlar ve mezarlığı açıktır. Hatta sonradan Cumhuriyet döneminde hatta yakın tarihlerde yeniden mezar yaptılar. Özellikle üst kısmı açıktır. Evet, durum bu şekilde.
Yani kısacası Dedemli dendiğinde yani Seyit Bayram Veli Hazretlerini soyutlayamıyoruz yani.
Evet.
İkisini bir arada almamız lazım.
Tabii mutlaka. Mutlaka yani bunlar Seyit Bayram Veli tabi bu Horasan'dan, Horasan erleri diye anılan bu kişiler, Allah'ın bu sevgili velileri. Bunlar gelirken zaten tabi kafileler halinde gelmişler. Bunlar aynı zamanda hem eğitimli, kültürlü insanlar, o yani zamanın en eğitimli, bilgili, kültürlü insanları, aynı zamanda da tabi savaşçı, asker bunlar.
Evet.
Geliyorlar, Anadolu'ya gelirken tabi kafileler halinde geliyorlar. Bizim yöremize gelen kafile içerisinde bunlar üç kardeş olarak geliyor.
Tabi bunların en büyüğü Seyit Bayram Veliullah kardeşlerinden.
Evet.
Bir tanesi Seydi Mahmut. Bu da Alanya'nın Mahmutlar köyündedir türbesi.
İsmini oradan aldı yani.
Tabi o da ismini oradan alır. Diğer kardeşi de Seydi Harun'dur. Bu da Seydişehir'de bulunan Seydi Harun Hazretlerindir. Birkaç dörtlük şiirinde yine Hasan Bilgili'nin kaleminden aktarmaya çalışayım. Yani Seyit Bayram Veli'ye atfen yazılmış şiirlerinden.
Peki.
Horasan'dan kalkıp gelen Seydi Bayram Veli'sin sen. İslam nurunu yakıp gelen Seydi Bayram Veli'sin sen. Karanlığa ışık saçan, Yaradan'a elin açan, kerametin oldu kaçan Seydi Bayram Veli'sin sen. Buradaki kaçan biraz önceki anlattığımız kızı kaçmıştı ya Alanya'ya.
Evet.
Burada kerametin oldu kaçan şeyi oradan şiire dökülmüştür. Horasanlı, aslı nesli, beyaz sarık, yeşil fesli, kumru dilli, bülbül sesli, Seydi Bayram Veli'sin sen. Kerametin birisi budur, köyün ortasındaki sudur, derviş selamları hudur, Seydi Bayram Veli'sin sen. Yine köyün ortasında asasıyla çıkarmış olduğu suyun şiire yansıması.
Evet.